Selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bisiklet kiralıyoruz. Bisikletle birlikte Santander bisikletle artık bütün Londra'yı keyifli bir şekilde gezebiliyorsunuz. Burada görüyorsunuz, yani ilk otuz dakika ücretsiz bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Sonraki otuz dakikalarda iki pound ödüyorsunuz. Biz zaten kiraladık ama size göstermek için böyle bir tıklayalım ve göstereyim hafifçe. Hire a cycle diyorsunuz. on sekiz yaşından büyüğüm ya da işte on dört üstü bisiklet kullanabilirim diyorsunuz. Kredi kartınızla yapmak zorundasınız. Normalde her yerde Apple Pay veya işte telefonunuzdan direkt contactless kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Geçen gün ben denedim. Telefonla olmuyor. Kredi kartınızı yanınızda getirmek zorundasınız. O yüzden kredi kartımızı aldık. Şimdi ne oluyor? Burada bunlar size numara veriyor. Bizdeki numaraları buradaki tuşlara giriyorsunuz ve istediğiniz bisikleti seçebiliyorsunuz. Burada küçük küçük tuşlar var. Oradan çıkıyor. Bir tanesini deneyeyim. Bu bisikleti de beğendim. otuz bir on üç bir diyorum. Pat, yeşil yanacak şimdi. Beklemeniz gerekiyor tabii ki. Biraz sabırsız olmayalım. Şöyle çekiyorsunuz. Biraz güçlü olacağız. Çekip artık bisikletinizi sürebiliyorsunuz. İngiltere'de pazar günü ne yiyip ne içebiliriz? İngilizlerin biraz önceki gibi aslında köşede işte ne bileyim bir bardan pub'dan yemeklerini alıp aslında suyun kenarında, aslında Thames Nehri <laughs> diyoruz biz ona ama Thames Nehri'nde ya da bir parkta veya bir yerde oturup yemek yediğini görebilirsiniz. Burada sokak lezzetleri çok meşhur. Çünkü aslında İngilizlerin doğal olarak yemekleri dediğimiz zaman aklınıza fish and chips dışında bir şey gelmemesi gerekiyor ama geldiği zaman patatesler, etler falan ya da sokak lezzetleri çok meşhur. Sokak lezzetlerinde de Meksika yemeği, işte Hint mutfağı var, Asya mutfağı var. Buradaki insanların hemen hemen hepsinin farklı bir sokak yemeği alıp gelip burada yediğini görebiliyorsunuz. Tabii pazar günleri yemek yemek deyince ama benim Anchor Bar geliyor. Burada işte fish and chips yemeyi çok seviyorum. Yan tarafta Nando's var, Wagamama var. Yani sushisinden tutun da tavuk mu yemek istiyorsunuz, balık mı yemek istiyorsunuz, yoksa böyle kızartmalar, pub yemekleri mi yemek istiyorsunuz? Aslında her şey size bağlı. İstediğiniz tarzda, istediğiniz türden yemek bulabiliyorsunuz. Ama burada genelde pazar günleri biraz daha böyle şeyler moda oluyor. İşte ne bileyim böyle büyük tapas yapanlar, işte noodle'lar, Asya mutfakları, böyle sokak yemekleri daha popüler demem doğru olacaktır. Ben de şimdi birazdan böyle güzel bir bar var burada, fish and chips yiyeceğim.